Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkli üçgen olarak ilerleyen bir bileklik yapmayı göstereceğim. Ben iplerimi patik ipi olarak kullanıyorum. İki renk olması gerekiyor. Her iki renkten üçer adet ip olması gerekiyor ve iplerimizin 100'er santim olması gerekiyor hepsinin. Evet, dilerseniz yapmaya geçelim. Ben hazırlayıp geleyim iplerimi. Evet arkadaşlar, 100'er santimlik üçer tane, her renkten üçer tane iplerimi hazırladım. Herhangi bir düğüm atmadan 8-10 santimlik bir boşluk bıraktıktan sonra bir tane bant yapıştırıyoruz. Evet, sabitlememizi yaptık. İlk olarak pembe ipimizle başlayıp pembe tarafa doğru bir D yapıyoruz. Ortadaki iple. Sonra gri tarafa doğru bir D yapıyoruz. Başlangıcı bu şekilde atıyoruz. Sonra pembe tarafın ilk ipini alarak bu tarafa doğru D'ler yapmaya başlıyoruz. Şu şekilde. İkinci düğümümüzü atıyoruz. Aynı tarafa doğru. Pembe tarafa doğru D'ler atıyoruz. İkinci ipimize geçiyoruz. Aynı tarafa doğru, pembe tarafa doğru D'ler atıyoruz ikişer tane. Evet, sonra bu ipimizi ortaya bırakıyoruz. Sonra gri tarafa geçip bu taraf gri tarafa doğru D'ler atıyoruz. İkişer tane. Şimdi bu ipimizi bırakıyoruz kenara. Ortadaki iple devam ediyoruz.
İkinci D'mi de atıyorum. Evet. Şimdi önce gri ipimle gri tarafa doğru bir D atıyorum. Sonra pembe tarafa doğru bir D atıyorum. Evet. Sonra bu ipimi bırakıyorum. Şimdi her seferinde her sıraya pembe tarafla başlayacağız. Pembe tarafa doğru D atıyorum. Evet, ikinci D'mi de attım. Diğer ipe geçiyorum. Hep bu tarafa doğru atıyorum pembe iplerimi. İkinci D'mi de yaptım. Bunu ortaya alıyorum. Sonra gri tarafa başlıyorum. Bu sefer bu tarafa doğru D'ler atmaya başlıyorum. İkinci D'mi atıyorum. Sonra ortadaki ipe geçiyorum. Birinci D'mi atıyorum. İkinci D'mi atıyorum. Şimdi üst sırada ortayı gri iple yaptığımız için şimdi pembe iple ilk D'mizi atacağız. Pembe tarafa doğru. Sonra gri tarafa doğru atacağız. Evet. Üçgenlerimiz oluşmaya başladı bu şekilde. Sonra yine pembe iple devam ediyoruz. Her seferinde sıraya pembe iple başlıyoruz. İlk D'mi atıyorum. Pembe tarafa doğru. Sonra ikinci D'mi atıyorum. Diğer ipe geçiyorum. Bu ipe geçiyorum. Birinci D'mi atıyorum. İkinci D'mi atıyorum. Ve ortaya bırakıyorum. Sonra gri tarafa geçiyorum. Gri tarafın ilk ipini alıp birinci D'mi atıyorum. Bu tarafa doğru. Sonra ikinci D'mi atıyorum. Aynı şekilde bu tarafa doğru. Sonra bu ipimi kenara alıyorum. Bu iple oynatmaya devam ediyorum. Birinci D'mi atıyorum. İkinci D'mi atıyorum. Şimdi sıra orta ipe geçiyor. Şimdi üst sırada pembe iple ortayı yaptığımız için şimdi gri iple yapacağız. Önce gri tarafa doğru. İp ne renkse önce o tarafa doğru D atıyorum. Sonra diğer tarafa doğru D atıyorum.
Evet. Bu şekilde üçgenlerim oluşmaya başladı zaten. Evet. Birinci D'me atıyorum. İkinci D'me atıyorum. Sonra ikinci ipime geçiyorum. Birinci D sola doğru, ikinci D sola doğru, sonra ortaya bırakıyorum. Gri'nin üçüncü ipine geçiyorum. Sağa doğru bir D atıyorum. İkinci düğümümü de sağa doğru atıyorum. Sonra bu ipi kenara bırakıp diğerine geçiyorum. Hep aynı şekilde. Önce sağa doğru bir D atıyorum. Sonra yine aynı tarafa doğru bir D atıyorum. Sonra ortaya geçiyorum. Şimdi üst tarafta gri ile attığımız için pembe ile önce pembeye doğru, yani sola doğru bir D atıyorum. Sonra sağa doğru bir D atıyorum. Evet. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bilekliğimiz bitti. Bittiğinde bu şekilde görünüyor. Uçlarını da dilerseniz bu şekilde düğümler atarak, isterseniz de saç örgüsü atarak bitirebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden kolay gelsin.